Hiçbir davayı kaybettin mi? Hemen cevaplıyorum. Arkadaşlar, avukatlar robot değildir. Elbette bizler de dava kazandığımız gibi dava kaybediyoruz ve bu dünyanın en normal şeyi. Burada önemli olan nokta şu. E, müvekkiliniz geldiği zaman siz onu yeteri kadar bilgilendirdiyseniz ve davayı kaybetme riskini de müvekkilinize detaylarıyla anlattıysanız o zaman davayı kaybettiğinizde zaten hiçbir problem olmuyor. O yüzden burada önemli olan nokta müvekkilini doğru şekilde bilgilendirmek. Zaten bazı davalar kazanılması kesin olan davalardır. Bazıları da kaybedilmesi kesin olan davalardır. Bir de avukat olarak yani e, davayı kaybetmek şimdi hani böyle çok yani kötü bir şey değil arkadaşlar. Zaten ceza hukukuyla uğraşıyorsanız mesela burada çoğunlukla sanık müdafi oluyorsunuz. Çünkü sanıkların daha çok avukata ihtiyacı oluyor. E, bu durumda da çoğunlukla sanıklar, yani oran vermeyeyim ama çoğunlukla ceza aldıkları için burada zaten hani bu davayı kaybetmekse zaten kaybediyor. Ceza hukukuyla uğraşan her avukat o zaman dava kaybetmiş oluyor ama mesele bu değil zaten. Her zaman şunu söylüyorum, avukatlar sonuçtan sorumlu değildir arkadaşlar. Avukatlar süreçten sorumludur. Yani bizler o sürecin hukuki olarak profesyonel bir şekilde ilerlemesinden sorumluyuz. Biz davayı kazanmak zorunda değiliz. Biz davayı kazanmak için giden yolda o yolu profesyonel bir şekilde idare etme, hukuki olarak güzel bir şekilde ele almak ve süreci yönetmekle mecburuz ve bundan sorumluyuz. Onun dışında davayı kazanmak diye, yani elbette hepimizin amacı, avukatların ve en başta tabii ki müvekkillerin talebi de bu oluyor ama yani biz bu konuda dediğim gibi hiçbir avukat normalde sonuç taahhüdünde bulunamaz. Yani ben de mesela hiçbir zaman işte bazen garanti gördüğümüz işlerde bile ben hiçbir zaman davayı kesin kazanacağız diye hayatımda hiç taahhüt vermedim. Bunu da çok zaten yanlış buluyorum. Türk yargısında işler o kadar yavaş ilerliyor, işler bazen o kadar çok rast gitmiyor ki kesin kazanacağız dediğimiz davada bir olumsuz karar çıkıyor. Yani o an mesela bazı durumlarda hakimin, herhangi bir hakimin, örnek veriyorum evinde eşiyle kavga etmesi bile sizin o gün alacağınız kararı etkileyebilir. Maalesef bu işler böyle. Dolayısıyla burada e, davayı kesin kazanacağız diye bir şey asla yoktur. Bir avukat süreçten sorumludur e, ama sonuçtan sorumlu değildir. O yüzden hiçbir zaman davayı kazanmakla alakalı olarak bir taahhütte bulunmamak gerekiyor diye düşünüyorum.